Üfür bakayım Enes. Aferin sana.
Mavi. Sarı. Hadi tak bakalım renklerini. Ne renk? Söyle rengini. Eyüp rengini söyle. Eyüp rengini söyle. Eyüp renkleri söyle. Bu ne renk? Bu ne renk? Bu ne renk? Eyüp söyler misin? Bu ne renk? Eyüp bu ne renk? Söylesene. Bu ne renk? Eyüp söylesene. Evet, mavi. Bu ne renk? Sarı. Kırmızı. Bu ne renk? Bu ne renk? Pembe. Söyle annem. Pembe. Pembe. Bak doğru düzgün söylemedin Eyüp. Tamam mı? Eline bu şey edecek. Aferin oğlum. Alkış. Döküyoruz. Tekrar yapalım mı?
Çık. Aferin Tahsin. La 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 la. Aferin. Tut hadi. Tut burayı. Tut. Tamam. Gel hadi dinlen.
Tak, tak. Tak, tak. Aferin. Bunu da taktık. Gene bir taktıklarımızı bir araya koyak. Bunları taktık. Hadi. Hadi bunu takalım. Hadi iki tane kaldı. Hadi kızım. Al. Tak anne. Hadi anne. Hadi annesi. Tak. Tak.
İki elini kullan, iki elini.
Öbür eline de onu nereden aldı? Bu da takıldı. Aferin. Hadi bunu tak. Bunu tak hadi. İlknur bakalım. Hadi bunu tak. Hı. Hadi tak anne.
Buraya yardımcı Peggy konmuştu.
Tak. Hadi.
Evet, fotoğraf çekimi için tüm hazırlıkları
Sesi. Hadi.
Yine ben, yine sorun değil mi?
Hadi anne. O sen nereye götürdün? Hadi anne. Hadi atma anne, atma. İlknur. Hadi tak. Kızıma alkış çalacağım. Hadi annesi. Yine vereceğim sana onları. Hadi. Tak. Hadi anne. Hadi tak. Hadi kızım. Hadi. Hadi. Tak, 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 tak. Hadi, hadi.
Hadi anne. Ala.
Gorilin gövdesini yerleştirir misin?
Bu.
Evet.
Kafası.
Hayır.
Bu.
Evet.
Kafası nerede?
Onun elinde.
Bu. Okey. Bak goril.
Aferin. Hadi şimdi bunu yap. Evet. Evet, aferin. Çok güzel yaptın.
Aferin Mustafa. Fasulyeleri Mustafa. Fasulyeleri al. Aferin.
Hı. Hı.
Tamam, devam et. Hayır.
Tamam. Şimdi katlıyoruz İbrahim. Tamam. Şu tarafı da katlı İbrahim.
Tamam. Bunu da böyle katlıyoruz. Hadi şimdi gözlerini yap İbrahim. Bundan da gözlerini yap İbrahim. Gözlerini yap İbrahim. Heh, buraya da gözlerini yap annem. Tamam.
At. At. Bunu da at. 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 Al anne. Al. Ne güzel oldu. Bak bir sürü oldu. Hadi al bakalım. Al. Al kızım. At. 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 Hayır olmadı. At. At. Aferin. At. At. Aferin. At. Aferin. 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 Al bakalım. Al bakalım. Al. At. Al bakalım. Al. Kızım bir sürü yaptı. Hadi.
Sarı. Yeşil. Mavi. Kırmızı. Evet doğru. Bir daha yapalım. Sarı koy. Sarı. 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 Sarı nerede sarı? Evet doğru. Yeşil doğru. Mavi. Kırmızı.
Aferin. Birleştir. Birleştir Mehmet.
Bir.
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 Hı hı. Hadi yap, birleştir.
Zut bir.
Hı hı. Birleştir. Birleştir. Aferin. Hadi yap.
Birleştir orayı. Orayı birleştir Mehmet. Tamam, bunu da yap.
Bra.
Hadi yap. Birleştir. Birleştir orayı da Mehmet. Aşağıyı birleştir. Aferin, birleştir. Tamam.
Hadi biya.
Hadi bunu da yap. Bir. Tamam. Hadi bunu da yap. Hadi yap. Hadi bunu da yap. Aferin. Hadi yap, onu da yap. Tamam. Hadi onu da yap. Aferin. Hadi diğerini de yap. Hadi buraları birleştir Mehmet. Burayı. Burayı da birleştir. Burayı birleştir. Tamam.
Evet, portakalın eşi nerede?
Burada.
Evet. Evet. Patlıcanın eşi?
Burada.
Evet. Hadi. Çevir.
Burada.
Evet, havucun eşi.
Burada.
Evet, aferin.
Hadi üfür Mustafa, üfür. Aferin.